E, tabii bu tip ziyaretleri sadece ekonomi veya bölgesel düzen gibi e, sektörlere veya kavramlara indirgemek e, pek doğru değil. Nihayetinde iki ülke arasında yaşanmış bir gerginlik ve mütakiben normalleşme süreci varsa iki ülkeyi ilgilendiren çok farklı meseleler, sektörler doğal olarak gündemi işgal eder ve genel bir değişim arzulanır. Benim gördüğüm kadarıyla Türkiye ve Suudi Arabistan diğer Körfez ülkelerinde olduğu üzere bir değişimi başlatmış durumdalar. Kaşıkçı hadisesi şu an geride bırakılmış durumda. E, tabii ki o hadise Suudi Arabistan açısından önemli bir e, nokta ve bu nokta sadece Türkiye ile ilgili değildi, bütün dünya ile ilgiliydi. Geldiğimiz aşamada da e, ekonomi başta olmak üzere savunma, e, sanayi, yatırım farklı konularda e, bir etkileşim başlatılacak. Şimdi Suudi Arabistan'ı ele alırken Zehra Hanım, e, iki tane farklı noktayı örneklem bir örnek olarak vermek lazım. Birincisi, Covid döneminde Suudi Arabistan e, özellikle yatırımı olduğu büyük dünya şirketlerini bölgesel merkezlerini e, Suudi Arabistan'a taşımak üzere zorladı ve şu an için kırk dört büyük holding firma bölgesel merkezini Riyad'a taşıdı. Büyük bir ihtimalle yıl sonunda bu rakamın dört yüz otuz olması bekleniyor. E, kimilerine göre de dört yüz kırk dört. Bu ne demektir? Dünya sermayesi, sermayesi Körfez ülkelerinde Riyad'da konumlanacak. Bir taraftan Körfez ülkeler arasındaki bir rekabete işaret eder. Bir taraftan da Riyad'ın önümüzdeki süreçte dünya sermayesindeki payını artırırken e, küresel çok uluslu şirketleri nereye zorladığı anlaşılır. İşte Türkiye ile şu an imza edilmek üzere olan anlaşmalar da büyük bir ihtimalle Türkiye'nin küresel sermaye ile, sermaye ile irtibatı açısından önemli. İkinci husus şu, e, Covid döneminde tüm ülkeler Covid üzerinde dururken Suudiler e, on milyar dolar civarında bir bütçeyi düşen hisseler nedeniyle büyük firmaların e, sermayesini aktardı. Yani onlara ortak oldu. E, bunun içerisinde çok büyük içecek firmaları, e, petrol şirketleri var. Şimdi böyle bir ortam var ise, şu an çünkü değerlendi tekrar bu şirketler, Suudi Arabistan'ın dünya sermayesinde söz sahibi olma iddiası arttı. Dolayısıyla Türkiye bir taraftan ekonomik, bir taraftan siyasi ikili anlaşmalarla kayda bağlanan savunma sanayi alanında da askeri anlamda Suudi Arabistan'la ilişkilerini şu an geliştirme aşamasında.
Şimdi bir diğer dikkat çeken ülkede Birleşik Arap Emirlikleri ile de aslında ilişkiler bir dönem yine gergindi ama baktığımızda orada da bir düzelme söz konusu. Yine sizin bahsettiğiniz üzere çerçeveyi çok da geniş çizerek şöyle bir yorumlayacak olursak bu anlamda bu ülke ile ilişkiler için neler söylersiniz?
Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri Körfez'de çoğunlukla ve uzun yıllara sarih olarak Katar ve diğer bölge ülkeleriyle rekabet içerisinde olmuş emirlikler topluluğu. E, malumunuz yeni bir devlet aslında, ancak e, rantiyer devlet yapısı, yani tek kaynak enerji üzerinden elde ettiği geliri e, yüksek olması nedeniyle e, aynı zamanda siyaset, politika e, ve bölge düzeninin tekrar dizayn edilmesine söz sahibi olmak istiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, Türkiye ile ilişkilerinde gerek Libya gerek Suriye e, büyük bir problem teşkil etmişti. Hatırlarsanız Libya meselesinde Arap Emirlikleri Halife Haftar'ı fonlamıştı. Geldiğimiz aşamada bu normalleşme süreciyle beraber e, Türkiye ile Arap Emirlikleri arasındaki bu rekabetin dondurulduğu ve e, ekonomik ilişkilerin ve etkileşimin artmasıyla beraber olumlu bir atmosfere çekildiğini gördük. Tabii karşılıklı ajandaları burada dikkatle ele almak lazım. Türkiye normalleşme süreçlerinde herhangi bir ülkeyi karşısına aldığı takdirde daha farklı problemlerle karşılaştığını anladı. Arap Emirlikleri ise Türkiye'nin müdahalesi olduğu anda e, birçok meselede askeri bağlamda e, geriye doğru gittiğini ve bir nevi o bölgeden çekilmek zorunda kaldığını anladı. Biraz da Türkiye'yi Katar'dan uzaklaştırmak adına Arap Emirlikleri dolayısıyla bu normalleşme sürecini şu ana kadar istedi ve bir sonuca bağlandı. Benim değerlendirmem Arap Emirlikleri ile kurulacak ilişkilerde Katar'la Türkiye'nin sıkı bir diyaloğu olacaktır. Ve bu diyalog büyük bir ihtimalle Katar'la Arap Emirlikleri arasındaki ilişkilere de olumlu yansıyabilecektir. Dolayısıyla Türkiye'nin Körfez ülkelerindeki bu gün ve yarın yapacağı girişimlerin aslında Körfez'de de farklı bir siyasi atmosferin oluşturulmasına katkı sağlayacağını ama keskin bir sonuç beklememek gerektiğini düşünüyorum.
Peki Sayın Aslan,